Sevgili canlar, merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda gribe karşı etkili olan bitkisel çözümleri sizlerle paylaşacağız. Değerli canlar, bunlardan bir tanesi narenciyedir. Limon, portakal, mandalina gibi C vitaminlerin bakımından zengin gıdaları kış aylarında tüketmek, gripten korunmak için en iyi yolların başında gelmektedir. Özellikle sabahları kalktığınızda limonları dilimli ılık bir su, limonları e, içinde dilimlediğiniz ılık bir suyu içmek, limonun antioksidan etkisiyle güne daha zinde başlamanıza ve soğuk algınlıklarına karşı korunmanıza yardımcı olacaktır. Ancak tansiyon düşürücü etkisinden dolayı düşük tansiyonu olanların bunları tüketme konusunda dikkatli olmaları gerekiyor. Portakalı ve diğer meyveleri suyunu içmek yerine posasıyla tüketmeye dikkat etmemiz gerekiyor. Ekinezya, özellikle soğuk algınlığı ilaçlarında, öksürük damlalarında önemli bir kaynak olan ekinezya bağışıklık sistemini güçlendirerek üst solunum yolları tedavisinde etkili oluyor. C vitamini gibi aksi, e, antioksidanlarca zengin çay olarak kaynamış suyun içerisine bir tutam atarsanız kapağı kapatın ve demlemeye bırakın. Günde bir fincan tüketebilirsiniz. Fakat hamilelik döneminde ıhlamur dışında ekinezya dahil olmak üzere bitki çayları tüketilmemesine dikkat etmeli gebe hanımlar. Ee, bir diğer bitkisel önerimiz ise sarımsak. Sarımsak vücudumuza giren mikroplarla savaşçı bir özelliğe sahiptir. Bağışıklık sistemimizi güçlendirir, soğuk algınlığı ve gribe karşı etkilidir. İçerisindeki bileşenleri sarımsak çiğnendiğinde, dövüldüğünde veya kesilerek tüketildiğinde açığa çıkarak daha fazla etki sağlıyor. Hafif bir nezle başlangıcınız varsa ancak mide ile ilgili bir probleminiz yoksa gece yatmadan önce doğranmış bir diş sarımsağı limon suyuyla yutarak gribe yakalanma riskinizi azaltabilir, hatta en aza indirebilirsiniz. Yoğurt ve kefir, probiyotik ve prebiyotik kaynakları düzenli tüketildiğinde bağırsak florasını ve bağışıklık sistemini güçlendirerek grip ve soğuk algınlığından korunmaya yardımcı olan doğal çözüm önerileridir yoğurt ve kefir.
Yoğurt içerdiği laktik asit ile mikroplara karşı vücudun savunma sistemini geliştirirken kefir de yoğurttan farklı olarak sindirim sistemine yararlı bakteri, bakterilerin yerleşmesini sağlayarak bağırsak florasını dengeleyip bağışıklık sistemini destekliyor ve hastalıklara karşı bedeni dirençli hale getiriyor. Bir diğer bitkisel önerimiz ise ada çayıdır. Ada çayı içerdiği uçucu bileşenler sayesinde özellikle grip ve soğuk algınlığının yol açtığı boğaz ve ağızdaki iltihaplanmayı, enfeksiyonu önlemeye yardımcı oluyor. Hazırlama şekli önemlidir. Bir tutam ada çayını kaynayan suya atıp beş dakika demlenmesini sağlayarak ister bir fincan tüketerek ister gargara yaparak kullanabilirsiniz ve tüketebilirsiniz. Ancak daha fazla miktarda ve her gün düzenli tüketilmesi erkeklerde hormonal değişikliklere, hamilelerde ise kanama riski ve kasılmaları arttırarak erken doğum riskine sebep olabilmesi açısından fazla miktarda ve uzun süre tüketilmesini önermiyoruz. Sevgili canlar, bir diğer e, gribe karşı bağışıklığınızı güçlendirecek olan bitkisel çözüm önerilerimizden biri de balıktır. Omega üç ve proteinden, e, proteinler bakımından zengin olan balık içerdiği A ve B grubu vitaminler sayesinde bağışıklığı güçlendiriyor. Özellikle balık mevsimi olan kış aylarında haftada iki üç gün ızgara, fırın veya e, balık tüketebileceğiniz şekilde balık tüketmek grip ve soğuk algınlığına karşı vücudu dinç ve e, soğuk algınlığına karşı korunaklı bir hale getiriyor. Değerli canlar, e, videomuzu beğendiyseniz paylaşarak ihtiyacı olan diğer canlara ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Bir başka sağlıklı yaşam konusunda buluşana dek hoşça kalın.